To the Istanbul Technical University and 179 students. Let's listen to the details of the project from Ayhan Kaygusuz from Istanbul Technical University, who was involved in depth. Şu anda Amerikan Konsolosluğu'nun bahçesindeyiz. Bilgi Okuryazarlığı projesiyle ilgili konuşmak üzere bizim yanımızda Ayhan Bey var, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden. Merhabalar.
Merhaba.
Şimdi ilk önce bilgi okuryazarlığı kavramının ne olduğu ve önemiyle ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet. Bilgi okuryazarlığı giderek önemli bir konu haline gelmeye başladı. Niye önemli? 1990'larda internetin yaygınlaşmasıyla birlikte bilgi üretim ve yayınında da çok büyük bir patlama yaşandı. Böyle olunca bilgiye erişim olanakları kolaylaştığı oranda da aslında komplike hale geldi. Dolayısıyla şu anda bilgiye erişmek sanıldığı kadar kolay değil. Dolayısıyla öğrencilerimize, bütün insanlarımıza bilgi okuryazarlığı yeteneklerinin kazandırılması gerekiyor. Çünkü artık herkes eskiden işte yayınları kütüphaneler, matbaalarda basmak, kütüphanelerde hizmete sunmak mümkündü. Ama şimdi biliyorsunuz herkes kendi web sayfasını düzenleyebiliyor. Herkes kendi istediği bilgiyi web ortamından hizmete açabiliyor ve bütün kurum kuruluşlar çok miktarda yayın yapabiliyorlar. İnsanların bu bilgilerin hangilerinin doğru olduğunu, hangilerinin güncel olduğunu, kapsamının onların çalışmalarına uygun olup olmadığını anlayabilmeleri için bir takım yeni yeteneklerle donatılmış olmaları lazım. Ve bu sadece Türkiye'de değil, hatta biz bu konuda geç kalmış durumdayız. Bütün dünyada önemli bir konu haline geldi. Okullarda müfredatla birlikte çeşitli uygulamalar yapılıyor. Dolayısıyla bilgi okuryazarlığı önemli ve bilginin artışına paralel olarak giderek daha da bir önem kazanacak doğrusu.
Yani hem bilgiye ulaşmak hem de doğru bilgiye ulaşıp ulaşmadığınızı tartabilmek bir yandan.
Evet. Evet. Yani onu değerlendirebilmek çok önemli. Yani hem bilgiye nasıl ulaşılabileceğinin farkında olmak, hem de o ulaştığınız bilginin sizin işinize yarayan bilgi olup olmadığını, kapsamının uygun olup olmadığını, onun sizi herhangi bir yere yönlendirmek amacıyla mı yapılıp yapılmadığını değerlendirebilecek yeteneklere sahip olmanız gerekir. Buna da işte bilgi okuryazarlığı yetenekleri deniyor. Özellikle gelişmiş Batı ülkelerinde bu yoğun biçimde kullanılan bir kavram artık. Giderek artarak kullanılan bir kavram.
Peki bu konuyla ilgili siz bir proje yaptınız, bir pilot çalışması yaptınız. Bu konudan bahseder misiniz?
Şimdi biz Türkiye'deki çeşitli kültür merkezleri, Amerikan Bilgi Belge Merkezi, Goethe Enstitüsü, Fransız Kültür Merkezi, Cervantes Enstitüsü, Koç Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi, Bilgi Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi gibi çeşitli Üniversitelerin ve kültür merkezlerinin kütüphanecileri bir araya geldik. Bu konuda sorumluluk hissettik ve Milli Eğitim Müdürlüğü ile birlikte bir pilot proje başlattık. Bu pilot projede çeşitli okullar var, İlköğretim okulları var, liseler var, devlet okulları var, özel okullar var. Burada öğrencilerin bilgiye erişim olanaklarını, bilgiye erişim alışkanlıklarını ölçmeye çalıştık. Bir anket uyguladık 2728 öğrenciye. Bu anket sonucunda çocuklar bilgiye nasıl ulaşıyorlar, ne tür sorunları var, ne tür algılamaları var, onları tespit etmeye çalıştık. Arkasından bunlara birer ödev verildi. Birer proje ödevi okulları tarafından, okulları öğretmenleri tarafından proje ödevleri verildi. Biz PLUS dediğimiz bir modeli uygulamalarını söyledik bu projeleri yaparken.
Bu öğretildi mi bu model?
Evet, bu model daha önce okulları ziyaretler yapıldı, işte çeşitli dokümanlar götürüldü, çok çeşitli toplantılar yapıldı. Hem öğretmenlerle hem yöneticilerle. Bu model hakkında bilgiler verildi. Sonra projelerin bu modele göre yapılması istendi. Buradaki amaç şuydu: öğrenci hangi bilgiyi aradığının farkına varsın, o bilgiyi araştırsın ve değerlendirsin. Bulduğu bilginin hangisi işine yarayacak, kapsamı uygun mu, dili uygun mu, kim yazmış, uzman mı o bilgiyi yazan? Dolayısıyla bütün bunları toparladıktan sonra bunu kendi cümleleriyle, kendi anladığı biçimde projesine döksün ve hangi kaynaklardan yararlandığını projesinin sonunda belirtsin ni amaçlayan bir projeydi bu. Bu proje dediğim gibi 148 öğrenci tarafından 119 proje yapıldı. 178 öğrenci 119 proje yaptı. Bu projeler hem öğretmenler tarafından hem bizim tarafımızdan değerlendirildi. Eksiklerin neler olduğu, yanlışların neler olduğu konusunda bir biliyorsunuz toplantıda bir sunum yaptık. Orada çeşitli sorunlarımız ortaya çıktı. Bunu birlikte eğitimcilerle, eğitim yöneticileriyle tartıştık. Biz kütüphaneciler kendi aramızda tartıştık ve bu bir başlangıç tabii. Bununla bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Bilgiye ulaşmak artık kolay değil. Çok miktarda bilgi var etrafta. Dolayısıyla öğrencilerin, hatta yaşamda bütün herkesin, çünkü bilgi okuryazarlığıyla birlikte yaşam boyu öğrenme diye bir başka kavramdan da bahsediyoruz artık. İnsanların bütün yaşamlarında bilgiyi kullanmaları söz konusu çünkü. Dolayısıyla öğrencilerin bilgiyi daha doğru, daha bilinçli, daha amaçlı kullanabilmeleri için yapılmış olan bir projeydi. Bunun sonuçlarını da yaptığımız Bilgi Okuryazarlığı Ulusal Konferansı İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapıldı. Orada bütün okullarla, eğitim yöneticileriyle, öğretmenlerle paylaştık bunun sonuçlarını.
Kısa olarak bize sonuçlarından bahseder misiniz? Nasıl bir sonuçlar çıktı bir kere? Çocuklar kullanabildi mi bu modeli bir kere?
Şimdi bizim tespit edebildiğimiz en önemli sonuç şu: öğrenciler tabii bu avantajlardan yararlanıyorlar. Bir parça bunu öğretmenlerin ve eğitimcilerin dikkatini de getirmeye çalıştık. Bir parça kes yapıştır metodu yaygınlaşmış gibi gördük. Kaynakçalar konusunda, yani hangi kaynakları kullandılar, nasıl değerlendirdiler konusunda bir takım eksiklerimiz var. Dolayısıyla bütün bunların sonuçlarını aynı zamanda bir sonuç bildirgesiyle de yayınladık. Okullara tek başına tek tek kendi sonuçlarıyla ilgili bilgileri de veriyoruz. Ama proje özet olarak şunu gösterdi ki bu konuda çok daha bilinçli, çok daha planlı çalışmaların yapılması gerek. Bu çalışmaların müfredatla entegre edilmesi ve müfredat içinde yürütülmesi gerek. Çünkü bu dersin ne olduğu önemli değil. Bu matematik olabilir, Türkçe olabilir, sosyal bilgiler olabilir, müzik olabilir. Önemli olan öğrencinin bilgiye nasıl ulaştığı, bilgiyi nasıl toparladığı, o bilgiyi nasıl değerlendirdiği, nasıl ayıkladığını bilinçli biçimde ve bütün yaşamında kullanabilmesi ile ilgili bir şey bu. Umuyorum ki bundan sonra yapacağımız çalışmalarda bunu eğitim, müfredatla Milli Eğitim Bakanlığı, yöneticiler, eğitim yöneticileri, öğretmenler müfredatla birleştirerek okulun, akademik yaşamın bütün alanlarına yayabilirler.
Bir rapor mu sunuluyor peki? Şu anda yani müfredata girmesi için neler olması lazım? Yani buradaki sonraki adım nasıl olacak?
Toplantının ikinci gününde bir çalıştay yaptık. Buraya öğretmenler, yöneticiler, sivil toplum kuruluşları katıldılar. Burada bundan sonraki adımların ne olması gerektiğini ile ilgili önerilerimizi hazırladık. Şimdi bu önerileri hem kamuoyuna hem Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sunacağız ve bunun sonucunda da tabii onların desteğiyle, onların karar alması sonucunda bu müfredatla birlikte yürümesi gereken bir iş olduğu için müfredatın içine girecek. Yani çocuk yaşamının her alanında, eğitim yaşamının her alanında bilgiyi nasıl kullanacağını öğrenebilmesi için bunun müfredatın içine girmesi lazım. Bunun sonuçlarını bir rapor haline getiriyoruz şu anda. Bu raporu ilgili bütün taraflara sunacağız ve kamuoyuna bunu duyuracağız.
Peki müfredatın içine girmesi için sanırım bir de öğretmenlerin içine girmesi lazım, dahil olması lazım. Onu nasıl bir öneriyle sunuyorsunuz?
Evet. Bizim önerimiz bundan sonra yapılacak ilk iş öğretmenlerin eğitimi konusudur. Zaten bildiğim kadarıyla Milli Eğitim Bakanlığı çeşitli alanlarda bunu yapıyor. Öğretmenlerin eğitimiyle ilgileniyor. Ama öğretmenlerin bilgi okuryazarlığı, öğretmenlerin eğitimiyle ilgili olarak bilgi okuryazarlığı konusunun da bir alt konu olarak ele alınıp bu konuda öğretmenlerin eğitiminin yapılması gerek.
Bir sonraki aşamanın bizim önerilerimizden bir tanesi, bir sonraki aşamalardan bir tanesi öğretmenlerin eğitimi olmalıdır bununla ilgili. Çünkü eğer öğretmenlerde farkındalık yaratamazsanız bu konuyla ilgili onu müfredat içerisinde uygulamanız çok mümkün olmayabilir. O nedenle de dediğim gibi bir sonraki aşamalardan bir tanesi de bu olmalıdır. Bu bizim önerimiz tabii. Biz burada sadece bir katkı vermeye çalışıyoruz. Bu işi yapan, yıllardır eğitimin içinde olan, yıllardır büyük fedakarlıklarla eğitim yapan eğitim yöneticileri, öğretmenler, onların yapacağı bir iş. Biz sadece bir katkı sunmaya çalışıyoruz burada.
Peki bu projeye destek veren farklı kurumlar oldu.